Önümüzde bir seçim var 2023'te. Kime oyunuzu kullanmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi bize seçim hakkı vermiyorlar ki seçim yapayım. Bize AK Parti mi, CHP mi yoksa HDP mi diyorlar. Yani kişileri, partileri seçmemizi istiyorlar. Önümüze sistemi koymuyorlar. Şu sistem mi, bu sistem mi yoksa öbür sistem mi? Sosyalizm mi, faşizm mi, demokrasi mi, İslam mı yoksa laiklik mi? Bunu demiyorlar. Diyorlar ki sistem belli. Demokrasi ve laiklik. Biz size sistemi sormuyoruz. Bu sistemi CHP mi daha iyi yönetir, AK Parti mi, HDP mi yoksa diğer partiler mi yönetir? Şimdi diğer partilerin hepsi de Müslümanlara zarar vermiştir. Müslümanlar şu anki sisteme oy verdikleri zaman günaha girmiş olurlar. Çünkü şu anki sistem demokrasi ve laiklik üzerinde kurulmuştur. Demokraside tüm haramlar serbesttir. Allah yasaklıyor, demokrasi serbestleştiriyor. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor. Halbuki egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ındır. Laiklik ise din devlete karışamaz diyor. Allah hüküm koyandır. Yani insanlar karışacak, Allah mı karışmayacak? Allah hüküm koyandır. Nasıl olur da Allah devlete karışmaz diyorlar. Araf suresi 54. ayette buyuruyor ki Yüce Allah, dikkat edin, yaratmak da hükmetmek de yalnızca Allah'a aittir. Din işleriyle devlet işlerini ayırıp Allah'ın adaleti yerine insanların adaletine güvenirseniz yeryüzündeki işlenen bütün zulümlerin suç ortağı olursunuz. Herkesin adaleti şaşar ama Allah'ın adaleti şaşmaz. Hadid suresi 25. ayette diyor ki andolsun biz Resullerimizi açık deliller ile gönderdik. İnsanların adaleti yerine getirmeleri için beraberinde kitabı mizanı indirdik buyuruyor. Demek ki bu kitap sadece cenazelerde okunmak için gönderilmedi veya sadece öğüt verilmek için gönderilmedi. Bu kitabı indiren Allah El-Hakim'dir. Hüküm koyandır. Kur'an-ı Kerim dünyaya hükmetmek için gönderildi. Yine Maide suresi 44. ayette buyuruyor ki kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse kafirlerin ta kendileridir buyuruyor. Ayet gayet açıktır. Kim bunları destekleyip kafirlerdir diyor ya, İslam'da ise bunlara tağut ismi verilmiştir. Her peygamberin mücadele ettiği bir tağut vardır. Nakil suresi 36. ayette diyor ki biz bütün peygamberleri ümmetlerine Allah'a kulluğa davet ve tağuta kulluktan onları sakındırmak üzere gönderdik. Demek ki bütün peygamberlerin temel görevleri bunlardır. Allah'a kulluğa davet, tağuta kulluktan sakındırmak. Bugün peygamberi görevi üstlenmesi gereken İslam davetçileri, dava adamları insanları tağutun kulluktan sakındırmak yerine tağuta kulluğa davet etmeye kalkıyorlar. Allah'a iman edin, tağutla beraber olun diyorlar. Aa, aman başka tağutlar gelmesin diye. Bizim insanlarımız yönetimi, küfür yine aynı küfürdür. Yönetim yine aynı yönetimdir. Yönetimi değiştirmek yerine yöneticilerin değiştirilmesini tercih eden insanlarla beraberiz. Küfür idaresini namaz kılan insan yönetse ne olur, yönetmese ne olur? Yani sistemin komple değiştirilmesi lazım. Şeriatın gelmesi lazım.